Kartallar uçar mı bir harabeden? Köprülerden benim yârim geçer mi? Sen neden bu kadar güzelsin bilmem. Taşırsın yeryüzüne ebedi tohumları. Ben ise kuruyacak bir suyun mahkumuyum. Avuçlayıp okuyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat, Meydan okuyanlar kim bu seraba? Söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar ceylan koşması, sen nasıl bu kadar yollar aşması, sen nasıl bu kadar güneşe meftun, sen nasıl bu kadar sahra çeşmesi. Ben rüzgar değilim, dokunmam çiçeklere, ben kara parmaklı insan değilim, Kirpi uçlarımdan kayar yıldızlar, bilemezsin hayal akşamlarında renklerini kuşatan damıtılmış gözyaşıdır ömrümün. Ben boşluğa üfleyen cellat değilim. Karıyere verdim ayaklarımı. Söyle bana. Eceli kim tutar perşeminden? Hangi ölü bilmez nereye gittiğini? Sen miydin o mehpare? O memnu? O dilruba? Söyle bana Hindiba. Sen nasıl bu kadar bulut gülmesi? Sen nasıl bu kadar bıldırcın sesi? Sen nasıl bu kadar pencere önü? Sen nasıl bu kadar gök yürülemesi? Ben kaptan değilim, anlamam gemileri Gizli bir ummanın gelgitlerinden inintiler vurur sahillerime Deniz feneri değilim Önce yürü bu vefasız ülkeden Sonra uzan bir tenhaya Sessiz ol, gelip geçsin üzerinden turnalar Düşün, sesler neden bulur sesleri? Kelam kimin damarlarında kandır? Harflerini senden alan merhaba. Hangi demin ateşidir içimde? Söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar gönül hanesi? Sen nasıl bu kadar yar divanesi? Sen nasıl bu kadar çera ömür? Sen nasıl bu kadar inci tanesi? Ben korku değilim kapı aralarında. Pencerenin infilakı değilim Gölgeleri yüzlerinden tanırım. Bir resim bir ressamı ağlatır bir yerlerde. Bir eşya bir hamalı. Ben hala öğütülen anılarıma değil, değirmene inanırım. Bu derin aldınış kimden kalmadır? Bu uzaklık, bu diva. Söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar kelamın hası? Sen nasıl bu kadar şiir bohçası? Sen nasıl bu kadar esrarlı bir mum? Sen nasıl bu kadar rüya bahçesi? Ben bir kervan muamması değilim Çekinmem yolların kıvrımlarından Ellerim ışıldar alaca karanlıkta Saklanmaçlar ortasındadır evim Kışın kar topudur adını anmak Döner döner yüreğimde dağ olur Yazın güneş yanığıdır düşlerim Sonbahar ruhumu bekleyen oba, Söyle bana hindiba, Sen nasıl bu kadar sevda hecesi, Sen nasıl bu kadar hayal incesi, Sen nasıl bu kadar mutluluk çağı, Sen nasıl bu kadar tarih öncesi,